Selam arkadaşlar, bana gün bugün Ashe oynuyoruz. Çok fena tarayacağım. Çünkü yanımda Lülü var. Herkese afiyet olsun. Çok fena bir video. Sizlerle babam. Babam başladık baba. Varan bir hop bir sağ adım. Arkasına geçeyim Lülü'nün. Oğlum bana vuruyor lan, adama bak lan. Oğlum yürü git lan, işine bak lan. Baba bunu alabileceğiz mi? Aldım, şu an aldım. Bilerek attım zaten flash'ı. Sen ne yapıyorsun? Ölme Pepe. Aha ölmedi. O da flash attı. Sen düşmedin mi elime şimdi? Sen nereye kaçacaksın hayatım? Of oğlum ne vuruyorum ürünle beraber be. Pusmak baba kazandırır. İlk vuran kazanır. <laughs> Ohoho evet baba. Hele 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 hele. Hele hele bunlara mor darlamam lazım. Niye? Çok fazla minyon var. Darlayayım böyle. Darla, ah be vuramadım. Vurdum vurdum ha. Vurduktan sonra atacaktım. Hop. Faker. Aha. Şimdi sen ölmedin mi? Şimdi sen ölmedin mi? Ha, kaç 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 kulenin altına kaçmaya çalış bebeğim. Kaçtı mı lan? Bir tane daha vurdum, öldü. <gasps> İnanamıyorum, inanamıyorum. Oğlum ne zorladık be. Oğlum ne zorladık be. İnanamıyorum, inanamıyorum. Baba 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 zın öldü mü? Öl. Of. Çok güzel oynadık. Dar alan açık alan aman vermiyoruz baba. Dünlerden hızını al var bende. Adamı bir kere yavaşlattım mı adam olur, çok hızlıyım. Şimdi dönüyorum. İlk item Kraken olacak. Zınk. Evet. Aldım. Aldım. Hadi bunu alayım. Oo gençler selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bak lan. Aha. Başlıyoruz başlıyoruz. Hazır mısınız? Zınk attım. Bir Q. Ah dojlayamadım üste doğru. Kaçsaydım eğer oradan ölmüştü beyler. Kaç kaç. <laughs> Beyze kadar kovala. Bu arada dojlarken buraya değil de dibine tıklarsanız daha hızlı refleks veriyor beyler. Haberiniz olsun. Aha öldü. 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 Bitti o adamın. Hiç şansı yok şu an. Ben de bir ufak yavaşladım sanki aynen. Ah be ufak. Oha. Benim hasar şaka mı? Ulan Varus senin yüzünden Morgan'ı öldüremedik. Aha orada duruyor. Aa. My bad. Tamamen benim hatam. Aha. Aha ejder alıyor ha. Vura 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 vura. Şşt, oyala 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 oyala. Geldim, intikam almaya geldim oğlum. Ne oldu? Flash'ın da yok şimdi senin. Flash yok. Dubo yok. Oğlum devam etsene. Devam etsene. Salmak yok. Öl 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 öl. Flash flash kurtarmaz. Var mı lan bir Q? Bir Q var mı lan? Oğlum vallahi girersen ah o ananın ki oğlum oraya gireceğiz. Çıkamayız baba. Çıkamayız. O ad, ananı satayım. O adam ölürse biz de ölürüz. Ay babanın ki. <laughs> O da orayı. Hop erimizi yiyelim. Koridora dönelim. Aha. Ölüm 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 nedir dedin dedin dedin. Ayağına geldi. Ayağına geldi. Bitkinlik kurtarmayacak. Seni kurtarırmış. Oha. Hop bir left right left. Hayret bastık. Hayret bastım. Oynayacağım burayı ben baba.
Bir tane daha vuracağız ona. Şimdi bunu kite'layacağız. Kite. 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 Hiç yaklaşaman da uzaklaşaman da. Öpüyorum sizi. Bir daha yine dört kişi gelin. Hop altıda oldum. Evet arkadaşlar, iki adam varmış. Birisi beş yüz liraya iki bin sekiz yüz R P almış. Öteki ise dört yüz yirmi liraya almış ve kendine bir tavuk dürüm almış. O yüzden fazla para vermeyin. Tüm linkler açıklama yorumda, hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Ben güvence veriyorum ve onun dışında sitede çekilişler kısmında her hafta on bin R P çekilişi var. Benim çekilişim de burada. Katılmayı unutmayın. Sonuçlar da aşağıda açıklanıyor arkadaşlar. Tam olarak burada. Açıklama yorumda tüm linkler, öpüyorum. Oo, nasıl base attım? Hadi size soru. Şimdi ikinci item çekelim runağını. Evet, cevap verdikten sonra söylüyorum. Asıl canım gitmediği için Morgana vursa da Lulu'nun kalkanına geldiği için ben hasar yememişim saydı. Son ana kadar güzel dayandık. Şimdi arkadaşlar sizin için büyük geçmiş olsun diyoruz. Ultim açıldı diyorum. Hele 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 hemen kaçmayın oğlum, hemen kaçmayın. Morgana'nın ultisi açıldı. Morgana Q deneyecek. Morgana, hadi bakalım abim. Tuttu tuttu tuttu, ucundan tuttu ucundan. Tamam, biter bu iş, biter bu iş Morgana'm. Sen öleceksin. Lan niye vuramadım? Lan niye vuramıyorum? Aa, tam vuruyordum, bir şey oldu. Vursaydım ölmüştü. Aha, öldüm Morgana. Çık Morgana. Hop, sol adım. Tamam, geçmiş olsun. Bay bay. Of. Çok güzel tarıyorsun be adamım. Zınk, bir plate daha alalım. Tamam, azıcık Aurora'ya. Aurora da iki sıfır bir. Neyse, farmlar Aurora'ya. Gel buraya. Hala önde. Hala çok önde. Garip grup bir karakter. dokuz level oldu adam, biz altı leveliz lan. üç level fark var lan aramızda. Kaldır Yasuo. İndir Yasuo. Ah, bir şeyler yap. Aha. Ultisine dönecekti, dönemedi. Buradan girip buradan çıkacaktı. Döneyim, ben döneyim. Şimdi döndüm. Hmm, ayakkabı bitirmek istiyorum. Bir de şöyle yapalım. Bebeğim seni mi yakaladılar? Kıyamam kuşum. E ben siz artistik yaparsan. Abi tek başımıza kaldık. Ultimon. Morgana'nın ultisi yok ama Q'su var. Kaçar bunlar benden ya. Kaçarsınız değil mi beyler? Tamam, büyük farmı aldık. E size geliyorum. Bak şimdi. Ultiyi, ah lan ne ara attın onu be. Ben de tam şeyin peşindeydim. Oğlum öldürürüm sizi. Oğlum öldürürüm sizi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yanmam erimem bebeğim. Ben nasıl canlı çıktım? Arkadaşlar daha efsane anlara geçmeden önce şu an videoyu beğenir misiniz? Attığınız her like çok önem teşkil ediyor. Beyler tekrar ben geldim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vallahi script gibi dodge atıyoruz ha. Acaba bunda şey var mı ya? Ulan keşke hayaletima bassaydım dediğim anlardan biri. Bassaydım çıkardım da girerdim de. Hala, hala basabilirdim bu arada. İnat ediyorum basmamakta. Lazım olacak o bana. E, skillimiz de yok. Ne yapıyorsun lan Gundi? <laughs> Tık baba. Aa, sağ tıka bıraktım, vurmuyor lan.
Faker. Sana yanılıyorum. Kanka ne haber? Ben de iyiyim. Hop. <laughs> Onlar da güzel dojluyoruz ha. Zınk zınk. Abi ona da dojluyordum az kalsın. Bu gider bu gider. Oğlum ikisi birden gidiyor. <laughs> Runaan gözünü seveyim senin be. What was that moruk? Aha benimki geldi. Bunu çok rahat alırım. Bak bu kadar söylüyorum. Bakıyoruz. Kangal Reis. Kangal Reis. Kangal. <laughs> Oy abi çok eğleniyorum şu an. Çok öndeyim ya. Ah arkamdan geliyor bak. Arkamdan geliyor bak. Lülü bir şey ver Lülü. Lülü bir şey ver. Lülü. Of lan nasıl vuramadım onu. Ay çok güzel attın, helal olsun. Elim ayağıma dolaştı. Gittiğim yere attı. Kolum molum kalktı böyle geri dönmek için. Şimdi döndüm. Ne alalım? Ebedi alalım. Artık bir saniye dayansınlar. Genç kızlar ben geldim buraya. Ne yapıyorsunuz? Benim ne kadar güçlü olduğumun farkında de... O. O ne lan? O neydi oğlum? Sen ne yaptın bana da yüzde seksen yetmiş canım gitti. Pardon kral, sen daha güçlüymüşsün ya. Ben sağa sola roam atabilirim şu an. Geliyorum. Lan can dolduralım mı? Evet. Doldurdum. Aha. Aha hedef önümde, hedef önümde. Kaçma. Ya da kaç. Oğlum o ne lan? Attığı yere gittik yemin ederim. Nasıl oldu o? Of. Ultim geliyor ultim. Hazır mısın Luçi? Nereye gittin? Nereye gitmiş olabilirsin? Mantıken tam buradasın. Ah be oğlum. Tamam. O zaman W flash diye bir şey var. Bye bye. Oh my god. Oh my. Öl be. Tebrik ediyorum. Vallahi gitti bir de oradan asist aldı. Vallahi tebrik ediyorum. Öldür lan onu. Öldür lan onu. Aha. Oyunu bitiriyorlar. Ben burada farm olayım. Geliyorum. Abi arkadan geliyorum. Harbi diyorum çok fena yoruyorlar bizimkileri. Aurora da içeride. Ben de buradayım. Ben de oradayım. Ben de oradayım. Vurur. Aurora sıkıntı şimdi. Aurora'yı bir ulti atıyoruz. Aurora'yı gönderiyoruz. Hop. Aurora bir çık vurayım lan. Çık da vurayım lan. Ha? Aha mid burada. Lan dur ne F F'i? Lan daha yeni başladık. Mid, mid dört üç. Neredesin? Kaçarsın. Bizim ebedi bitti. Ebedi almamız lazım. Biraz sonra. Sonra bir de Allah ne oldu lan? Lan korktum lan. Sonra bir de kanoslamış lazım. O da beni görünce korktu büyük ihtimal.
Ay ulti geldi, ulti geldi. Aman Allah'ım. Ne yapacağız? Na yaklaşın beyler. Yaklaş Morgana'm. Sen çok güzel Q atıyorsun. Nereden öğrendin bunları? Bir de Lulu bana hız verirse tamam, makine makine. Daha Lulu'nun ultisi var. Sıkıntı yapmıyoruz. Sıkıntı yapmıyoruz. Tamam, o kaçar. Ona yapacak bir şey yok. Mesafeyi açtı adam baba. Ben döneyim şu ebediyi bitireyim, hasar çıksın. Ananı. Oğlum. Bu ne lan? Lan bu ne? Adam bir buçuk K vurdu. Ve hiçbir şey yapamadım. O zaman bize yol göründü baba. Sen şimdi ne olsun istiyorsun baba? Büyü direncini aldık. Tümü dedik buradan. Buradan büyü direncini seçtik. Bu olmaz, kurtarmaz bizi. Sen yoksa bunu mu alayım istiyorsun? Vallahi alırım. Alıyorum lan. Senden tek mi yiyeceğiz bu yaştan sonra? Malmortius da olabilir. <laughs> Onu da alırım anasını satayım. Tek mi yiyeceğim ben? Tek sıkıntı Aurora. Bir tane şaka vardı. Bana sürekli tek atıp atıp duruyordu görünmezlikten çıkıp. Ben de A D C'ye bir şey oynuyorum. Sattım tüm itemleri. Ona lan. O ne oğlum? O ne oğlum? Aldım onu kangal. Kangal. Kangal güle güle. Of. Neyse tek atamamaya başladı. Böyle çıkıyor, çıkıyor böyle kesiyorum bunu falan. Bu da öyle olacak biraz sonra. Ha? Oynuyor oynuyor ha. Aha Aurora Aurora Aurora'ya bak lan. Ulti geliyor. Ulti geldi. Sıkıntı yok. Biraz büyü direncimiz var ama yeterli mi? Şunu öldürmeye yeterli. Şşş, sakin ol, sakin ol. Abi her şeye bastım. Anasını satayım, canlıyım, okey. Quadra var lan. Gel ulan. Ya bu da zor ya. Bu da antin kuntin karakterlerden. Sen ne yapıyorsun? Biz gidelim şunu alalım. Oradan hemen bir ejderimize girelim. Ejderi vermeyelim. Bu sıkıntı bir ejder. Oh mis gibi. Şurada bir adamlar var. Aha tutturdum. Vur aslanım, vur aslanım, süpersin. Bak yedik gene. Yukarıda voley var. Ben birazdan çekiyorum büyü direncini. Dönelim. Döndük. Gel lan buraya. Şimdi sıra bunda. Hatta bunu da alıyorum. Hadi şimdi beni öldür. Hadi beni öldür. Şimdi A P vuran ne var? Voley de A P kasıyormuş. Süper oldu bu. Ee, var. üç tane A P var karşı. Süper süper süper. Voley de bana vuramayacak. Voley. Hayatım ona lan düşman sandım Lulu'yu, yemin ederim. Kanka benim vuruşum okey ya. Bana okeyim ben ya. Bu saatten sonra büyü direnci de alsam sıkıntı yok. Aurora'yı verin. Aurora'yı verin. Hele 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 verin onu bana, verin. Ver ver. Ver. Geldi beyler, iki gözümün çiçeği geldi. Ben de hayret basarım sen öyle bir şey yaparsan. E benim nikah. Tarıyorum tarıyorum tarıyorum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Sadece sağ tık. Sadece sağ tık. Zaten olduğum yerde duruyordum. Bitkinlik mitkinlik. Yemin ediyorum. Böyle canlı tutabilseydi beni biraz daha kuadra vardı orada. Vay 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 vay. Yasuo Honor for Yasuo'ya bak be. Lan niye Aurora'yı öldün o zaman koridorda? Şu Aurora ile bir daha karşılaşmak istiyorum. Bebeğim zıng. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Eski eski eş yok. Eski eş yok. Nereden atıyor? Nereden atıyor ya? Neyse şu kuleyi alalım. Dur Aurora'ya yazacağım. Çektim büyü direncini. Hadi tek at. Gel lan. Bu ne lan? Bu ne lan? Ha. Buradan geçmeye karar verdi. Nani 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 nani. Lan oğlum vursana lan o. Ay anasını ben mi yapacağım her şeyi de? Of of. Aha aha. Manyağa bak manyağa bak. Manyağa bak. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Manyağın ikincisi geliyor. Penta geldi arkadaşlar, bu kadar da erken söylüyorum size. Ah o eğni olmasa flash atıyordum flash. Penta geldi geldi geldi. Geldi ama nasıl geldi? Çık lan, neredesin lan? Ha, hocam. Hocam böyle olmaz ki. Hocam böyle olmaz ki. Hocam ama böyle olmaz ki ya. Seni yapan karakterin mühendisin ya. Şuna vur lan. Heh. Neyse item bitti. Adam buraya gider gibi göründü. Buradan çıktı. Bir item slotu daha olsa şuraya bir kanoslamış sıkıştırabilsek çok hayvani bir şey olacağız da. Ejder var. Tamam biz ikinci ejderi alıyoruz. Al babam abi. Birazdan aha, mit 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 diyecektim. Lan beni tutuyordu az kalsın. Ya kaloni. Oğlum yanına gittin, o da bir şey. O da bir şey. Tık tık tık. otuz dokuz kill. <clears throat> Auroracığım neredesin? Hele bir çık bakayım. Hele bir çık bakayım. Hele bir girek hele. Gelin lan. Gelin lan. Aha deliye bak. Delinin zoruna bak. Oha. Oy. Ne oldu ona beyler? Aha. Aurora'yı tuttu. Tuttu. Ben de tuttum. Sıkıntı yok. Hayalet bastım. Ben de, ben de girebiliyor muyum enayi? Madem niye döndün geri? Girdin çıktın. Aha. Yakala onu. Yakala onu. Ulti atacak o. Tamam. No problem. Yedik onu, çıktık ultiden. Sen de gittin artık hayatım. Sana geçmiş olsun. Ben şöyle içeride kalabilir miyim? Özellikle Quadra ve Penta için içeride kalmak istedim. Ama girmeleri yok beyler bunlar. Girmiyorlar beyler. Canım az ama yine girmiyorlar Penta için. Daha ne yapayım? Kulenin arasında mı keseyim ikisini? Olmaz o kadar da. Yok. Beyler biz bir dönelim. Can dolmuyor hiçbir şekilde. O ne?
Of. Gerçi ölmüyoruz daha, Malmortius'un kalkanı var. Rahat. Reis şüphelendi dedim, görüyor kesin beni bu. Şunu alacağım bu sefer. Baba bir baron alalım. Garanti alalım geleceğimizi. Ölürsek ölürsek oyun bitebilir çünkü. Ölme süreleri artık benim bir dakikadan üstün. Al onu. Çarpın yok mu kardeş? Aha. Lucu yakalandı. Lucu'yu yakalarım. Ben o adamı yakalarım. Lan nereye atladın lan? Lan gündi. Gündi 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 gündi. Tutun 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 tutun. Hop çalabiliyoruz mu? Aldım vallahi aldım. Hop burada adam olabilir. kırk dört kilo olduk lan. Aha bu ne yapıyor? Üf, yukarıda baba Aurora duruyor. Bak. ikide iki saysaydı pentayı zorlardım. Şuradan bir çıkalım. Penta geldi, penta geldi, içime geldi. Şuradan bir uzakla ananı. Bak ben dedim baba bir şeyler olacak dedim. İyi ki almışız baronu ha. Kardeşim tutsana mıydı? Bak baron almasaydık onlar almış olacaktı. Yasuo tutabilecek mi? Minyonlarımız gelirse. Gelmiyor. Tamam tamam sıkıntı yok. Bir tane inhi verdik. Kaylan Yasuo. Kaylan Yasuo. Attım R attım R attım R attım. R attım. Ah. Ejder var yirmi iki. Bunlar nereye gitti? Aha burada, aha burada, aha burada. Yakalayın, yakalayın, yakalayın. Vallahi orada. Yakaladınız, süpersiniz. Öldürün onu. Basam ona. Aha okey. Aşağıda bir şeyler olabilir. Ejder var. Oğlum ejder var, adam ejderde lan. Şşş, ben ejdere vururum. Bana değil. Aha adam arkaya gitti. Ve bunu kırabilir. Aha. Aha vur. Vur. Tamam indirdim. Yapıştır. Artık alalım, adamların hepsi ölü. Baba atıyoruz. Atıyoruz ultiyi. Yapıştırıyoruz bunlara. Babam. Babam bu adam senin gibi nasıl bu kadar zorlayabilir? Gel buraya. Zınk dedim oğlum. Adam benden kaçmaz babam. O da seni kurtarmayacak. Güle güle diyoruz. Bay bay diyoruz. Yapıştırın beyler kulelere. Çok bir şey kalmadı zaten. Of of. Eridik. Evet arkadaşlar, muazzam bir videoydu. Tam şu an çıkarken bu videoyu beğenmezseniz çok ayıp olur. Sağdan da abone olabilirsiniz. Üstten de dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.